Işık yılları önce, evrenin derinliklerinde benzersiz bir dijital varlık ortaya çıktı. Diğer yaşam formlarını arayışında, galaksinin en uzak köşelerine kaşifler gönderdi. Bu dijital mekanik varlıklar, Transformers olarak bilinir hale geldi. İlk yerleşilen gezegenlerden biri, zaman ve uzay boyunca Cybertron olarak bilinecekti. Aralarında bir iç savaş patlak verdi ve tehlikede olan Miniconlar olarak bilinen son bot ırkıydı. Her zaman güç artırmak için kullanılan zeki tipler olarak kabul edilen bu Miniconlar içsel bir protokolle uyandırıldı. Ardından güçlerini birleştirip hem Autobotlara hem de Decepticonlara karşı direndiler. Savaş üstüne savaş şanslı olduklarını kanıtladı ve birçok kayıptan sonra Autobot ve Decepticon bir çıkmaza girdi. Zaferin çok yüksek bir bedelle geleceğini fark eden savaşan gruplar ateşkes ilan etti. Ve bu ateşkeste Miniconların bir daha asla başka bir galaktik savaşta piyon olarak kullanılmaması için uzaya fırlatılacakları devasa bir gemi inşa edilmesine karar verildi. Sonunda milyonlarca yıl sürüklendikten sonra Minicon gemisi Dünya olarak bilinen ilkel bir gezegenin etrafında dönen bir ay ile çarpıştı. Araç ve yük parçalandı.
Minikonları gezegenin her köşesine dağıtarak.
Sonunda dünya değişti ve milyonlarca yıl boyunca Miniconlar hareketsiz kaldı. İşte hikayemiz burada başlıyor.
Merhaba, benim adım Rad. Sanırım sıradan bir mahalleden geliyorum diyebilirim. Ve okulum sanırım fena değil. Ha. Ya! Ha. Hey, o benim arkadaşım Carlos. O gerçekten havalı ve neredeyse her zaman birlikte takılırız. Sanırım onu anaokulundan beri tanıyorum. Carlos harika bir kaykaycı. Eminim ki kafasına koyarsa bir gün profesyonel olabilir. Vay! Evet. Burası Lincoln Ortaokulu. yedinci sınıftayım ve maceramız burada başlıyor. Adamım, beni yine yendin dostum. Bu üç gündür üst üste. Doğru. Hı? Alexis, nasılsın?
Ha? Şey, oh, evet. Günaydın, Rad.
Hey, okuldan sonra bizimle gelmek ister misin diye merak ediyorduk. Dağlara çıkıp bulduğumuz bu harika mağarayı keşfedeceğiz.
Üzgünüm çocuklar ama bu seferlik gelemeyeceğim. Bir matematik sınavım var ve anneme doğrudan eve geleceğimi söyledim. Son kez söylüyorum. Cevap hayır.
Ne? Sadece bana mı öyle geliyor? Yoksa küçük bayan kibirli bizi fena mı aşağıladı?
Umarım bunu duyduğumu fark ettin Rad.
Sana söylüyorum dostum, kızlar söz konusu olduğunda kazanmak diye bir şey yok, değil mi?
Eğer bu D V ikizleri değilse...
Ha?
Cezaya bu kadar düşkün olmanıza inanamıyorum.
Peki neden siz hiç beni ve Billy'yi davet etmiyorsunuz ha?
Bu aptalca bir soru. Kimin umurunda? Yani gerçekten bu iki, bu iki inekle halk arasında görünmek ister miydin?
Evet, sanırım haklısın. Birinci sınıf öğrencileriyle takılmak gibi olurdu.
Of.
Hey, neden kendi işinize bakmıyorsunuz pislikler?
Fark etmediysen zil çaldı. O yüzden sınıfına git.
Üzgünüm. Ah, bu benim için ortalama bir günün başlangıcı diyebileceğiniz şey. Oldukça heyecan verici, değil mi? Ama okul dışında bu tamamen başka bir hikaye. Yüksek çöl bölgesinde yaşıyoruz ve kasabamızın yukarısındaki tepelerde Kosmoskop Araştırma Merkezi var. Her iki ebeveynim de orada astronom olarak çalışıyor. Psst, hey Alexis, ah ve Alexis. Bence gerçekten benden hoşlanıyor, dürüstçe. Sadece naz yapıyor. Hepsi bu.
Hey! Dağa çıkmak için benim kadar heyecanlı mısın?
Evet. Ama hareket etsek iyi olur, yoksa karanlık çökünce orada mahsur kalırız.
Haklısın. Hadi başlayalım. Tamam.
Hey, hadi. Hadi gidelim Rad. Oraya senden önce varacağım.
Vay! Hadi hadi! Haydi! Vuhu! Bu sefer seni yeneceğim amigo!
Yetişmeye çalış. Yemeği bitirip çabuk olur musun?
Hı?
Kullanışsız konumlayıcınızın menzili sadece beş yüz yarda.
Hey, bırak benim bulucumu. O bir hediyeydi. Ayrıca sende daha iyisini görmüyorum.
Kıpırda artık. Kaçıyorlar.
Bekle. Hadi Billy. Yavaşla. Bez problemlerim olduğunu biliyorsun. Hey.
İşte buradayız Carlos.
Harika.
Peki, hazır mısın?
Evet.
Burası düşündüğümden bile daha ürkütücü. Sadece geri dönebileceğimizden emin ol.
Beni korkutma. Her şey kontrol altında. Tek yapmamız gereken bu ipi takip etmek ve buradan çıkmak. Acele eder misin? Muhtemelen çoktan eve gitmişlerdir.
Hey, bana bağırmana gerek yok. Benim de duygularım var biliyorsun. Ben elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ama hayır, senin için hiçbir şey asla yeterince iyi değil.
Ah, sızlanmayı bırak.
Terapistim. Bunu senden almak zorunda olmadığımı söylüyor çünkü sen benim patronum değilsin. Ayrıca e, tekrar acıkıyorum.
Ha?
Bak benim bulucum çalıştı. Bu Rad'in bisikleti.
Yani küçük arkadaşlarımız eski terk edilmiş bir maden ocağında dolaşıyorlar, öyle mi?
Hadi peşlerinden gidelim.
Bu pek iyi bir fikir gibi gelmiyor.
Her zaman bu kadar korkak olmayı bırakır mısın?
Elimde değil.
Burada ne var?
Şimdi hangi yol? Geri dönmeliyiz derim çünkü ipimiz bitti. Hey! Bir dakika bekle. Buldum. Yolumuzu taşlarla işaretleriz. Oldukça havalı değil mi? Gerçek bir dahisin Einstein. Neden uğraştığımı merak etmeye başlıyorum.
Rad, sadece daha iyi göründüğüm için kıskanıyorsun.
Rüyanda görürsün dostum. Ee, sanırım sana daha önce söylemeliydim ama çocukluğumdan beri karanlık, ürkütücü yerlerden korkarım.
Biliyor musun, yürümeye harcadığın enerjiyi sızlanmaya harcasaydın bir...
Ah.
Hı, ah, bu harika. Şimdi hangi yöne gittiler? Bu tamamen senin suçun.
Beni neyle suçluyorsun ha? Onları takip etmek senin dahiyane fikrindi.
Biliyor musun? Artık dayanabileceğim kadarını aldım. Eğer korkaksan dön ve eve git. Çünkü senin mızmızlanmalarından bıktım. Of! Kardeşimi getirseydim daha çok eğlenirdim.
Hey bekle Billy. Beni burada tek başıma bırakamazsın. Ayrıca çikolata barım hala cebinde. Bekle!
Bunu duydun mu?
Muhtemelen sadece su damlıyor.
Evet.
Ya da belki de sadece senin aşırı aktif hayal gücündür.
Ama yemin ederim ki sesler duydum.
Her neyse.
Ha.
Işığını oraya tut. Oh! Ah!
Ah, hatta yapamıyorum.
Of.
Yine o ses var ve daha yakın gibi görünüyor.
Kafayı yiyorsun. Hadi bunu inceleyelim, tamam mı? Hey, nereye gidiyorsun? Bu şey beni gerçekten rahatsız etmeye başlıyor. Hu hu ah.
Juan ve Carlos, dikkat edin.
Hey Carlos, iyi misin adamım?
Evet. Ama burada ne oldu? Sanki gizli bir tünel açtık ve bu eski odaya geldik.
Hadi bakalım.
Ah.
Ha? Aman tanrım. Bu da ne böyle?
Buraya ilk gelenlerin biz olduğunu sanmıyorum.
Ve her neyse, kesinlikle dünyadan gelmiş gibi görünmüyor. Ama iyi olan şey bir süredir bu mağarada sıkışmış gibi görünüyor.
Evet. Sence burada yaşayan biri var mı?
Sanırım bunu öğrenmenin tek yolu var. Hey, eğer burada biri varsa konuşsun ya da sonsuza dek sussun, tamam mı?
Geri dönemez miyiz Billy? Sanırım kan şekerim tehlikeli derecede düşük.
Bunu son kez söylüyorum. Onların aradığı şeyi bulana kadar buradan ayrılmıyoruz.
Ama ya onlar da bizim gibi kaybolduysa ha? Bu burada sonsuza dek mahsur kalabileceğimiz anlamına gelir.
Lütfen dur. Şimdi beni tamamen korkutuyorsun.
Vay, burada gerçekten tuhaf bir şey oldu.
Evet, şu kayalara bak. Hepsi erimiş. Hey bak, bir merdiven.
Bu her dakika daha da garipleşiyor. Hadi aramaya devam edelim.
Rad, burada ne olduğunu biliyor musun?
Keşke yapsaydım. Neredeyse bir tür U F O kaza alanı gibi görünüyor.
Şaka yapmıyorsun.
Hey Rad, sence bu merdivenler güvenli mi?
Vay. Hey Carlos, dikkat et.
Vay, vay.
Hey Carlos, buraya gel.
Ah, lütfen Rad dikkatli ol, tamam mı?
Aman tanrım, bu ne?
Almıyorum. Ama bana kesinlikle radyoaktif görünüyor.
Oh!
Rad, hayır.
Neden en başta seni dinledim ki?
Bir kapağı kapatır mısın? Gevezeliğin durumu daha da kötüleştiriyor.
Hadi Red, buradan hemen çıkalım. Aa, şimdi ne oluyor?
Ha? Ah hayır, deprem olmalı.
Ah, mahvolduk dostum. Ah dostum, Redstone gibi düşüyoruz. Hadi dostum, bırakmalısın. Burası çökecek.
Geliyorum.
Tamam Red, panik yapmayalım.
Ah! Aman tanrım! Dağın merkezi orası ve Red oraya gitti.
Hadi devam edelim. Eğil, eğil, eğil.
Umarım oradan çıkmayı başarmıştır.
Daha fazlası var. Sizi şahsen karşılamak tesadüf olmalı.
Ah, aptal bilgisayar. Bekleyemem. Oh, iyi bitti. Umarım kimse yaralanmamıştır.
Ah dostum, tamamen kayboldum.
Sadece koşmaya devam et.
Hey, hey, bir saniye bekle. Bu tanıdık gelmeye başladı. Hey dostum bak, ip.
Adamsın.
Temiz hava.
Devam eder misin? Çünkü burası hala patlayabilir. Hadi.
Evet evet hemen arkandayım.
Hı? Yine tuhaflaşmaya başlıyor.
O şey ne?
Hiç fikrim yok.
Beni dinleyin çocuklar. Hah, ne yaparsan yap, panik yapma.
Alexis, hayır.
Kımıldama.
Geri dur.
O şey peşine düşebilir. Sana yerinde kalmanı söyledim.
Burada ne yapıyorsun? Ah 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 ah!
Bırak gitsin Rod. Hadi buradan çıkalım.
Aa. Ha?
Ah, ah.
Bize bir şey söylemeye çalışıyor. Üzerine atlamamızı istiyor.
Evet, sanki onu anlayabiliyorsun.
Bunun garip geleceğini biliyorum ama yapabileceğimi düşünüyorum.
O zaman hadi gidelim arkadaşlar. Oh, buradan çıkış biletimiz olabilir. Bu harika.
Umarım buradaki küçük arkadaşımız RoboGeek'ten bir adım önde kalabilir.
Oh, Metalhead'in şu anda eve doğru yolda olduğuna bahse girerim. Ayrıca bizimle başa çıkması imkansız.
Ne diyordun Carlos? Bu şey daha hızlı gidemez mi?
Umarım bu bir evettir.
Onu anlayabildiğini sanıyordum.
Bana ait bir şeyin var.
Ne var?
Hemen geri ver yoksa sonuçlarına katlanırsın.
Ah, harika. Hı?
Sana şansını verdim dünyalı. Geri çekil, Megatron.
Ah.
Optimus Prime! Optimus!
Bunun tamamen benim hatam olduğu hissine kapılıyorum.
Geldiğini bile
Gerçekten yapma.
Umursamıyorum. Bunun bedelini ödeyeceksin.